Kolajen, vücudumuzda bolca bulunan ve çok önemli bir proteindir. Tıpkı bir yapıştırıcı gibi dokularımızı bir arada tutar. Vücudumuzun çeşitli bölgelerine yapı ve güç sağlayan bir iskelet gibi düşünün. Kolajen, sağlıklı cilt, kemikler, tendonlar, kıkırdaklar ve hatta kan damarları için olmazsa olmazdır.
Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Mehmet Mutlu, namı diğer Doktor üç Million. Sağlık haberleri ve ipuçları bulabileceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Güncel kalmak için abone olun, beğenin ve paylaşın. Sağlığınıza dikkat edin.
Yeterince kolajen olmadan vücudumuz esnekliğini ve direncini kaybeder. Bu da kırışıklıklara, eklem ağrılarına ve yaraların daha yavaş iyileşmesine yol açabilir. Yaşlandıkça doğal kolajen üretimimiz azalır. Bu nedenle beslenme veya takviyeler yoluyla kolajen seviyelerimizi yenilememiz önemlidir. Kolajen tek bir şey değildir. Farklı yapı ve işlevlere sahip bir protein ailesidir. Bu farklılıkları anlamak, kolajenin sağlığımızdaki çeşitli rollerini anlamamıza yardımcı olur. Kolajeni öğrenerek genel sağlığımızı desteklemek ve gençlik canlılığımızı korumak için bilinçli seçimler yapabiliriz. Kolajen, her biri kendine özgü özelliklere ve faydalara sahip çeşitli kaynaklardan elde edilebilir. Üç yaygın kaynak deniz, sığır ve kümes hayvanlarıdır. Balık derisi veya pullarından elde edilen deniz kolajeni yüksek oranda biyoyararlanıma sahiptir. Bu vücudumuzun onu kolayca emebileceği ve kullanabileceği anlamına gelir. Özellikle CiltElastikiyeti ve nemlendirme için faydalı olan tip bir kolajen bakımından zengindir. İneklerden elde edilen sığır kolajeni bir diğer mükemmel tip bir kolajen kaynağıdır. Ayrıca bağırsak sağlığını destekleyen ve iltihabı azaltmaya yardımcı olabilecek tip üç kolajen içerir. Genellikle tavuk kıkırdağından elde edilen kümes hayvanları kolajeni iyi bir tip iki kolajen kaynağıdır. Bu tip, sağlıklı kıkırdak ve eklem fonksiyonunun korunması için çok önemlidir. Kolajen kaynağı seçimi bireysel ihtiyaçlara ve tercihlere bağlıdır. yirmi sekizden fazla kolajen türü varken bir, iki ve üç tipi insan vücudunda en bol bulunanlardır. Tip bir kolajen en yaygın olanıdır ve ciltte, kemiklerde, tendonlarda ve bağlarda bulunur. Bu dokulara çekme direnci, esneklik ve destek sağlar. Tip iki kolajen öncelikle eklemlerimizdeki yastıklama dokusu olan kıkırdakta bulunur. Eklem esnekliğinin ve şok emiliminin korunmasına yardımcı olur. Tip üç kolajen genellikle tip bir ile birlikte bulunur ve cilt, kaslar ve kan damarlarının yapısına katkıda bulunur. Farklı kolajen türlerini anlamak, cilt sağlığı, eklem desteği veya yara iyileşmesi gibi belirli ihtiyaçları hedefleyen takviyeleri seçmemize yardımcı olur.
Yapısal rolün ötesinde, kolajenin terapötik potansiyeli giderek daha fazla kabul görmektedir. Çalışmalar, kolajen takviyesinin yara iyileşmesine yardımcı olabileceğini, eklem ağrısını azaltabileceğini ve hatta bağırsak sağlığını iyileştirebileceğini göstermiştir. Yara bakımı için kolajen pansumanları yeni doku büyümesi için bir iskelet sağlayarak daha hızlı iyileşmeyi teşvik edebilir. Osteoartritte kolajen takviyelerinin ağrıyı azalttığı ve eklem hareketliliğini iyileştirdiği gösterilmiştir. Bu, muhtemelen kolajenin kıkırdak yenilenmesini uyarma yeteneğinden kaynaklanmaktadır. Kolajen peptitleri ayrıca, iltihabı azaltarak ve sindirimi iyileştirerek sağlıklı bir bağırsak astarının korunmasına yardımcı olabilir. Kolajenin terapötik faydaları üzerine araştırmalar devam etmektedir. Ancak ilk bulgular umut vericidir. Beşinci bölüm, Cilt ve eklem sağlığı için kolajen bilimsel bir bakış açısı. Kolajen, genç bir cildi ve sağlıklı eklemleri korumada çok önemli bir rol oynar. Bilimsel çalışmalar bu alanlardaki faydalarını doğrulamıştır. Kolajen, cilt için esnekliği, nemlendirmeyi ve sıkılığı destekler. Yaşlandıkça kolajen üretimi azalır ve bu da kırışıklıklara ve ciltte sarkmalara yol açar. Kolajen takviyelerinin bu etkileri azalttığı gösterilmiştir. Çalışmalar, düzenli kolajen peptit alımının kırışıklık derinliğini azaltabileceğini, cilt elastikiyetini artırabileceğini ve nemlendirmeyi artırabileceğini göstermektedir. Eklemler için kolajen, kıkırdak bütünlüğünün ve eklem yağlamasının korunması için gereklidir. Kolajen takviyeleri, özellikle tip iki kolajen, osteoartrit tedavisindeki etkinlikleri açısından incelenmiştir. Araştırmalar, kolajen takviyesinin eklem ağrısını azaltabileceğini, hareketliliği artırabileceğini ve genel eklem sağlığını destekleyebileceğini göstermektedir. Bu bilimsel bulgular, kolajenin hem güzelliği hem de sağlığı desteklemedeki potansiyelini vurgulamaktadır. Altıncı bölüm, Lezzetli Tarifler, evde kolajen alımınızı artırın. Kolajeni kolay ve lezzetli tariflerle beslenmenize dahil edebilirsiniz. İşte birkaç örnek. Kolajen destekli smoothie. Bir su bardağı çilek, bir ölçek kolajen peptitleri. Tüm malzemeleri karıştırın ve afiyetle için. Bu tarifler lezzetli ve sağlığınızı destekler. Yedinci bölüm, Kolajen takviyeleri, kolaylık ve etkinlik. Beslenmenize kolajen açısından zengin besinleri dahil etmek faydalı olsa da, kolajen takviyeleri alımınızı artırmak için kullanışlı ve konsantre bir yol sunar. Kolajen takviyeleri, tozlar, kapsüller ve sıvılar dahil olmak üzere çeşitli formlarda mevcuttur. Hidrolize kolajen olarak da bilinen kolajen peptitleri, yüksek biyoyararlanımı nedeniyle popüler bir seçimdir. Bu peptitler vücut tarafından kolayca emilir ve kolayca kullanılabilir.
Bir kolajen takviyesi seçerken saygın markaların yüksek kaliteli ürünlerini arayın. Kolajenin kaynağını, kolajen türünü ve amaçlanan faydaları göz önünde bulundurun. Herhangi bir yeni takviyeye başlamadan önce sağlık uzmanınıza danışmanız her zaman iyi bir fikirdir. sekizinci bölüm, Kolajen araştırmalarının geleceği tam potansiyelinin kilidini açmak. Kolajen araştırması, bilim insanlarının sürekli olarak yeni potansiyel faydalar ve uygulamalar keşfettiği, hızla gelişen bir alandır. Mevcut araştırmalar, kolajenin kardiyovasküler sağlık, beyin fonksiyonu ve atletik performans gibi alanlardaki rolünü araştırmaktadır. Örneğin, bazı çalışmalar, kolajenin kan damarı esnekliğini iyileştirerek kalp sağlığını destekleyebileceğini düşündürmektedir. Diğerleri ise bilişsel işlevi ve hafızayı geliştirme potansiyelini araştırmaktadır. Spor hekimliği alanında kolajenin kas iyileşmesine ve yaralanma önlemeye yardımcı olma yeteneği incelenmektedir. Araştırmalar ilerledikçe gelecekte kolajenin daha da yenilikçi uygulamalarını görmeyi bekleyebiliriz. dokuzuncu bölüm, Kolajenin gücünü benimseyin. Kolajen, sağlığımızda ve refahımızda hayati bir rol oynayan önemli bir proteindir. Genç bir cildi desteklemekten güçlü kemikleri ve eklemleri korumaya kadar, kolajen gerçekten sağlıklı bir vücudun temelidir. Farklı kolajen türlerini, kaynaklarını ve faydalarını anlayarak kolajen seviyelerimizi desteklemek için bilinçli seçimler yapabiliriz. İster kolajen artırıcı gıdalar açısından zengin dengeli bir beslenme yoluyla, ister takviyelerin kolaylığı yoluyla olsun, kolajenin gücünü benimsemek daha sağlıklı, daha canlı bir hayata yol açabilir.
Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız yaşlı bakımı ve sağlıklı yaşlanma hakkında daha fazla video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.